Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. İzmit Körfez Kent'ten seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe önce bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Erol Kaya, ikinci kuşaktanım. Amca ve babamdan öğrendiklerimle işletmemizi yönetmeyi sürdürmekteyiz.
Çok güzel. Peki Erol Bey, neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
otuz beş yıldır sektördeyiz. Yaklaşık yirmi yıldır Günkay markası ile perakende ve inşaat sektörlerinde faaliyet göstermekteyiz. Bölgemizde on bir şubemiz var. Günkay Sanal Marketimiz var. Bu, buralardan hizmet vermekteyiz. Taze, kaliteli ve güvenli bir alışveriş sunmaktayız.
Çok güzel. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
Şu an için devam eden inşaatlarımız mevcut. Önümüzde proje aşamasında olan iş merkezi planlarımız var. Buralarda açacağımız yine marketlerimiz var planlarımız dahilinde. Bu şekilde işimizi istikrarlı ve sağlam bir şekilde büyüterek, geliştirerek büyütmeyi hedefliyoruz. Şubeleşmeyi hedefliyoruz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun. Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
E, Müşterilerimize değer veriyoruz. E, Güvenli, hijyenik, e, temiz, e, rekabetçi fiyatlarımızla hizmet veriyoruz. Özellikle manav, e, şarküteri, kuru yemiş gibi açık ürünlerde günlük taze ve kaliteli ürünler sunmaya gayret gösteriyoruz. Bundan dolayı bizi tercih edebilirler.
Çok güzel. Güzel bir aile şirketimiz var. Burada çok büyük bir aile oluşturmuşuz. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz?
Biz bir aile şirketiyiz. Günkay markası olarak yaklaşık iki yüz elli kişiyle hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun. Peki son olarak toparlamak istersek, buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ee, Öncelikle bizi tercih etmiş tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Ee, Henüz bizle tanışmamış, mağazalarımızla tanışmamış olan tüm herkesi mağazalarımıza bekleriz. Ee, Günkay markasına bekleriz. Günkay Sanal Market olarak da adrese kadar e, kaliteli, aynı fiyata ürünleri teslim ediyoruz. Bununla da tanışmalarını bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız bizlere. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sektörün enleri izleyenleri, Günkay Marketler zincirlerinden seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşça kalın.